Devour'u bitireceğiz ya. Ay. Akıllıca değil mi? Bir içerik yapıyorsun karı koca. Birini önce alıyorsun. Diğerini sonra alıyorsun. İki video temiz. Ne bu biliyor musun bu işi ya? DC'den ne attın? Atik ailesi mi video attı? Yüpecim. DC bakar mısın abi? Bakayım kardeşim. Heh. Aim God. Ver bakayım. Siktir lan, ben bunu hiç böyle bir şey hatırlamıyorum.
Adam var gördüm oğlum. Burada bir yerde. Aha. Amına kodumun çocuğu ya. Geçmiş mavinin
<laughs> Ya geçmiş ya mavi yarrak. Vurabilseydin de 2 saattir vursaydın, bir de bok atıyor herife ya. <laughs> Allah Allah. Ha bir de bok atıyor. Amına koyayım çocuğu geçmiş mavinin arkasından bana sıkıyor. 50 dakikadır sıkıyorsun. 50 dakikadır ateş ediyorsun. Neyini ağlıyorsun ki?
arkasında yarrağıyla oynuyor ya.
Oğlum ne gıcık ya. Ama bu şey bu arkadaşlar, L koltuk düşünüyordum o an ya. Aslında iyi, güzel sıkmışım. Gaza gelmeden sakin sakin vurmak istemişim.
Amına kodumun
Kimler var chatte? Kit Bas. Kit Ben. Geble'ye bak. Cordyceps'e bak.
çocuğu ya.
Elinde silahsız koş.
Geçmiş mavinin arkasında
Yok o Cordyceps mi bu? Cordyceps galiba. Evet. Run to run.
yarrağıyla oynuyor ya.
Evet işte profesyonel olduğum zamanlardı bu. Bir de şey vardı.
Biliyorlardı ve Atatürk portresi ve ikinci Türk bayrağı Hollanda tarafından
Arkadaşlar Yüpe bana profesyonel olduğum vuruşları yollamaya başladı. Kendimi rezil etme konusunda çok başarılıyım. Elraen yanlış yapmışsın oğlum. Kafanı bütün ekrana koyman lazım. Yani bu doğru bir açı değil. Böyle kafanın burada olması lazım ki insanlar tahmin etsin amına koyayım ne yaptığını.
Lan oğlum nerede bunlar? Çıldıracağım. Gel lan buraya şola şeyin oğlu. Ya otomatik
Yine bahane loading.
de değil mi amına kodum?
<laughs> İzlemeyeceğim lan bunları, sikerim bu. Ne kadar pislik bir herif ya.
adeta bir blitzkrieg saldırısıyla yok edildi. Koruyamadık. Koruyamazdık. Ne
Tell the feeling like I'm trapped in my damn mind. Tell the feeling like I'm rapping a damn lie. Tell the feeling like my